Şahin. Koru bizi koçum.
Emredersiniz.
Hadi çıkıyoruz.
Bismillah.
Bunlar insan olamaz. Cemal Başkan az bile demiş.
Kıpırdama lan, yakarım. Bırak.
Kıpırdama lan. Yakarım. Lan. Roketçileri indiren bu moruk karı mı?
Sen anana moruk de alçak.
Yürü lan. Yürü. Konuşma.
Özkan. Dalar mı gidiyorsun?
Ya yürü lan. Yürü.
Cehenneme gidecekler başını çıkarsınlar. Yettiniz lan. Biletiniz elimde. İster tek tek, ister toplu. Hepinizi geberteceğim lan şerefsizler.
Hadi çıkıyoruz. Hadi.
Ulan ölümüne geliyor bu manyaklar.
Yürüyüşü komutan. Roketçileri indiren bu kadın.
Bu bunak nasıl silah kullanır be?
Bunak babandır la zırzop. O elindekini var ya ben kürdan niyetine kullanırım. Daha çok ekmek yemen lazım senin. Karı gibi elin var lan soytarı.
Kimin ruhusun sen bunak kadın? Hayalet misin? Cin misin? İn misin? Zerdüşt müsün? Nesin sen?
Bana Gülsüm Ana derler. Ama senin gibi 50 erkekten daha iyiydim. Köpek soyu. Püh!
Ulan bunak kadın. Eceline susamışsın sen. Öldün lan sen.
Gülsüm Ana? Ulan. Allah. Allah'ım yardım et. Bismillah.
Geber köpek!
Komutanım, Gülsüm Ana burada. Tekrar ediyorum, Gülsüm Ana burada.
Gülsüm Ana mı?
Delirmiş bu kadın.
Allah'ım, bir tane akıllı çıkmaz mı karşımıza ya Rabbim?
Ah be Gülsüm Ana.
Nerede bu çatlak Şahin?
Teröristlerin elinde.
Öldür lan şu moruğu. Bunlarla ne yapacağım lan ben? Bunlar derimi yüzer benim.